Arkadaşlar merhaba. 19 Eylül Cumartesi iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Dünkü kuponlarımızın hepsi geldi. Bir tek Lyon karşılaşmasında Lyon bir gol attı. VAR'dan iptal edildi. Yoksa o maçımız da gelmişti. Şimdi geçelim ilk kuponumuza. Everton West Bromwich, Arsenal West Ham mücadelesi. Everton West Bromwich, ev sahibinden bir galibiyet bekliyorum. Tottenham'ı yenmişti geçen hafta. Yine aynı şekilde. Arsenal'de gece oynanacak karşılaşmada West Ham'ı yenecektir diye düşünüyorum. Özellikle Arsenal'in forvet hattı gerçekten çok güzel. Muazzam bir futbol oynuyorlar. Karşılarında iki tane büyük takım olmasa belki de ligde bile şampiyon olabilecek bir yapısı var. Ama sonradan ne oluyorsa kötü bir gidişat başlıyor. Ama yarınki kuponumuz Everton 1, Arsenal 1. Bunları ayrı ayrı şekilde de oynayabilirsiniz. İlla bir kombine yapmanıza gerek yok. Baştan değil, biraz oynandığı zaman da oynayabilirsiniz. Şimdi geçelim ikinci kuponumuza. Türkiye Ligi'nden Alanyaspor, Kayserispor maç sonu 1 ve 1.5 gol üstü. Beşiktaş Antalyaspor 1 ve 1.5 gol üstü. İkisini kombine yaptık. Alanyaspor geçen hafta Sivas deplasmanında 2-0 galip geldi. Beşiktaş da Trabzon deplasmanında 3-1 yendi. Alanya o futbol gibi oynarsa Kayseri'ye bence 3-4 gol rahat atacak. Beşiktaş'tan da ben özellikle 3-4 5 gol şeklinde gol bekliyorum. Yani bol gollü karşılaşmalar bekliyorum. Özellikle Beşiktaş karşılaşması benim yarın için en banko gördüğüm karşılaşma. Birazdan da onu günün bankosu olarak Beşiktaş'ı 1 vereceğim. Beşiktaş Antalya'yı rahatlıkla yenecektir diye düşünüyorum, bir aksilik olmazsa. Aynı şekilde Alanya'da Kayseri'yi yenecektir. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. Kayseri gol atarsa daha güzel olur. Bakın şimdi yüksek oranlı isteyenler için hep düşük oranlı karşılaşmalar veriyorduk. Toplam gol 3.5 gol üstü Alanyaspor, Kayserispor. 4 gol beklediğimiz bir karşılaşma şeklinde bu kuponumuzda da oranı gayet yüksek tuttuk. Baştan erkenden ilk yarı goller gelirse daha yüksek bir skor da ortaya çıkabilir. Alanya Kayseri karşılaşması ile ilgili tahminimiz bu yönde. Beşiktaş'la kombine yapmıştık. Beşiktaş'la ayrı da oynayabilirsiniz. Birleştirip de oynayabilirsiniz. Düşük basanlar birleştirip oynasın. Yüksek basanlar tek oynasın karşılaşmayı.
Geçelim bence günün Türkiye'deki en banko maçı Beşiktaş Antalyaspor. Yüksek basanlar Beşiktaş 1 desin. Beşiktaş karşılaşmayı galip bitirecektir. Daha önce de kupada karşılaşmıştı Antalyaspor'la. O maçta rahat 3-0 kazanmıştı. Antalyaspor bildiğiniz gibi geçen hafta Gençler Birliği'ni 2-0 yendi. Aynı kupada Fenerbahçe'den de fark yemişti Antalyaspor. Beşiktaş kupadaki gibi oynarsa rahat kazanacaktır diye düşünüyorum. Yarın için tek kupon yapacak arkadaşlar Beşiktaş maçını oynasın. Bu videodan Beşiktaş benim en banko gördüğüm karşılaşma diyebilirim bizim ligden. Tabi bunda bir aksilik, hakem hatası, kırmızı kart, penaltı gibi bir şey olmazsa. Ben de Beşiktaş'a 200 lira bastım. Şimdi geçelim yüksek bir oran. Abi Beşiktaş biraz daha yüksek bir şey var mı diyenler için Beşiktaş 1 ve maç sonu 2.5 gol üstü 1.85. Hele özellikle bu goller ilk yarıda gelirse fark da açılabilir diye düşünüyorum. Antalyaspor'un gol atması maçı daha güzel bir hale getirecektir. İki takımla ilgili beklentim bu yönde. Beşiktaş'ın kadrosu zaten benim gözümde ofans bir kadro. Hani bir iki takviye daha yapılsa şampiyonluğun en güçlü adaylarından. Bir tane de normal bir kupon üçlü kombinasyon yaptım. PSV Emmen 2.5 gol üstü Hollanda Ligi'nden. Celtic Livingston handikap 1 1.30. Dinamo Kiev Lviv handikap 1 dedim. 3 karşılaşmanın oranı 1.30. Bu şekilde. Üçünden de PSV nasıl oynar bilmiyorum ama galibiyet bekliyorum üçünden de. Gollü mücadeleler bekliyorum. Özellikle bir aksilik olmazsa Celtic maçından bol gol bekliyorum. PSV Groningen'e 3 tane atmıştı. Geçen hafta Emmen de Venlo'ya 3 atıp 5 yemişti. Aynı performansı bekliyoruz. İşte yüksek oranlı iki karşılaşma sizler için seçtim. Celtic Livingston 4.5 gol üstü 2.85 oranı. PSV Emmen 3.5 gol üstü 1.75 oranı. Arkadaşlar kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.